İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün Amerikan borsasında işlem gören on iki adet E T F'i incelemeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi ben Amerikan borsasında yapılacak olan yatırımlara çok fazla önem veriyorum ve her fırsatta da bunu sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Trump'ın yapmış olduğu son yatırım toplantısında da açıklamış olduğu kararlar gereği dünyamız artık bambaşka rüzgarlara yelken açacakmış gibi duruyor. Çok değişik teknolojik gelişmelere şahit olacağız. Yatırımlarımızı hem büyütebilmemiz hem de belirsiz ekonomilerdeki dalgalanmalardan koruyabilmemiz için bu dünya piyasalarına açılmamız oldukça isabetli bir karar olacaktır. Evet, şimdi on iki adet E T F'i değerlendirmeye başlayalım ama bunu yapmadan önce ufak bir uyarım var. Bizim burada yapmış olduğumuz yorumlar tamamen BEKAP R S I sistemine uygun yorumlar olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla farklı bir sistemi takip eden arkadaşlarımız için çok uygun olmayabilir. Eğer sizin stratejiniz bambaşka bir strateji ise bizim buradaki yorumlarımız sizin yatırımlarınıza zarar verebilir. Şayet BEKAP R S I sistemini merak ediyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız açıklamalar kısmına koyduğum videoları inceleyerek sistemin ana unsurlarına ulaşmış ve hakim olmuş olacaksınız. Evet, şimdi konumuza dönelim ve E T F'leri değerlendirelim. Ben niye bu on iki tane E T F'i seçtim? Bunlar tema bazlı E T F'ler özellikle. İki tanesi endeksleri kopyalayan E T F'ler. Üç tanesi temaya da dayalı E T F'ler. dört adet de ülke E T F'i var bunların içinde. üç tane de emtia E T F'i var değerlendireceğimiz. Bunların dışında E T F'ler yok mu? Tabii ki çok çeşitli E T F'ler var. Çok değişik temalar var ve önümüzdeki hafta bu E T F'lere yeni ilaveler olacak. Çünkü bu son yapılan açıklamadan sonra özellikle sağlık sektörünün de buradan çok ciddi şekilde etkileneceği izlenimini verdiler bize. Dolayısıyla en azından bir sağlık temasını taşıyan bir E T F daha eklemeyi düşünüyorum ki onun yanı sıra sadece çip teknolojilerine yatırım yapan E T F'leri de bu portföyümüze katma niyetindeyim. Anlatacağımız E T F'lerin benzerleri de piyasada mevcut. Ben buraya şu anda en popüler, en rağbet edilen E T F'leri ilave ettim. Ama siz bunların alternatiflerini de inceleyerek yatırımcı sayısına bakarak özellikle, çünkü bir yatırım aracının istikrarlı bir şekilde hareket edebilmesi ve dalgalanmalardan minimum derecede etkilenmesi için hacim olayı oldukça önemli. O yüzden yatırımcı sayısını da dikkate alarak tercihlerinizi, bu alternatiflerinizi çoğaltabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım S P Y. S P Y bildiğiniz gibi S and P beş yüzü birebir kopyalayan endekslerden bir tanesi. Yani siz S and P beş yüze yatırım yapmak istiyorsanız bu E T F sayesinde yatırım yapmanız da mümkün. Dolayısıyla S and P beş yüzden elde etmeyi düşündüğünüz bütün gelirleri bu E T F sayesinde de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçen hafta S P Y ile ilgili güzel bir alım fırsatı verdiğini ve bu noktalardan itibaren değerlendirilmesi gerektiğinden bahsetmiştik ve o günden sonra da çok güzel bir yükseliş göstererek şu anda R S I ellinin üzerine geçip kararsız bölgenin içine girmiş durumda. Önünde oldukça güzel bir alan söz konusu. Şayet bu alanı aşmayı başarırsa güzel de bir kar realizasyonu gerçekleştirebilecek. Görmüş olduğunuz gibi zaten fiyat grafiğimiz bir yükselen kanal içinde ve kanalın da üst sınırına dayanmış vaziyette. Şimdi bu noktayı üç dört defa test etmişti. Eğer kırabilirse bu yükseliş trendini bir üst kanala geçmiş olacak ki bu sefer bunu kırma ihtimali de oldukça yüksek. Çünkü oldukça güçlü bir S and P beş yüz endeksi var. Ben bu sefer bir üst kanala geçeceği kanaatindeyim. Peki üst kanala geçmezse nerelerden bir tepki alabilir? Bir de ona bakalım ki grafiklerin bize göstermiş olduğu altı yüz yirmi dolarlara kadar bu yükselişin devam edeceği öngörüsüne sahibiz. Bu noktalardan bir tepki alması söz konusu olabilir. Ondan sonra da yatay bir süreçten sonra yükseliş devam edebilir. Şu anda dinamikleri oldukça kuvvetli bir borsanın E T F'ini görüyoruz zaten ve bu yükseliş trendi de bundan sonra piyasadaki rüzgarla beraber daha da ileriye gitmesini bekleriz. Hemen arkasından Q Q Q'ya geçiyoruz. Bunun alternatifi benzeri var mesela Q Q Q M'e de yatırım yapabilirsiniz. Teknik olarak aralarında çok ufak bir fark olmasına rağmen benzer getirileri ve benzer grafikleri gösteriyor bize. Ona da yatırım yapmanızda herhangi bir sakınca yok. Ben burada en bilinen E T F olduğu için Q Q Q'yu seçtim. Nasdaq borsasını birebir kopyalayan E T F'lerden bir tanesi. O da geçen hafta alım fırsatı vermesini çok beklediğimiz bir E T F'ti. Fakat tam sınırdan döndü. kırk bir elli altılardan geri dönüş yaptı ve şu anda R S I elli noktasında çok hızlı bir şekilde geçerek o da kararsız bölgenin içine girmiş durumda ve önünde de S and P beş yüzden daha güzel ve daha geniş bir alan söz konusu. Şu anda tarihi zirvelerine de çok yaklaşmış. beş yüz otuz altı direncine kadar da gelmiş durumda. Muhtemelen Bu hafta burayı geçecektir. Çünkü oldukça da güç toplamış bir E T F. Bu noktayı geçtikten sonra da yükseliş daha da hızlanabilir. Bu konuda da e, dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü eğer o noktayı geçerse R S I yetmişin üzerine de altmış demektir ki bundan sonra kar realizasyonu yapmamız gerekiyor sistem gereği. Bu konuyu da özellikle vurgulamak isterim. Çünkü kar realizasyonu bizim sistemimizin temel ayaklarından bir tanesi. Evet, hemen arkasından V U K'a geçiyoruz. Bu benim en sevdiğim endekslerden bir tanesi. İçinde bulunan firmalar zaten S and P beş yüz ve Nasdaq'ın en büyük firmaları. Fakat bu firmalar öyle firmalar ki hala büyüme potansiyeli olan firmalar. Yani büyüklüğüne bakmadan yapmış oldukları iş itibariyle, iştigal alanları itibariyle çok güzel bir alan daha var önlerinde. Hala aynı büyümeyi gösterebileceğine inanılan firmaları bulunduruyor. İşte muhteşem yedililer mesela buna en güzel örnek. Zaten dünyanın en büyük firmaları olmasına rağmen hala büyüme potansiyeli olduğuna inanılan firmalar olduğu için bu E T F'in içinde yer almışlar arkadaşlar. O da geçen hafta sınırlara çok yakın bir noktadan döndü. kırk bir nokta sıfır üçten döndü ve tekrar kararsız bölgenin içine girmiş durumda. Yani yükseliş trendini devam ettiriyor. Zaten epey bir süredir oldukça güzel bir yükseliş sergileyen E T F'lerden biri. O da eski zirvelerine çok yakın noktalarda bu hafta içinde bu noktayı E, muhtemelen geçecektir. Önü son derece açık. Gerek Bollinger Band'daki alan itibariyle gerekse R S I'da oldukça güzel bir alana sahip. Yükselmemesi için herhangi bir neden yok. Yoluna devam edecek diye düşündüğümüz E T F'lerden biri. V G T'ye geçiyoruz. Bilişim sektörünü içinde bulunduruyor. Yani teknoloji şirketi ağırlıklı bir E T F, oldukça da hareketli bir E T F, inişleri çıkışları çok fazla olan E T F'lerden bir tanesi. O geçen hafta bize bir alım fırsatı verdi diyebiliriz. kırk noktasından dönmüş vaziyette. Birçok arkadaşımızın bu E T F'i değerlendirdiğine bizzat şahidim ve şu anda da eski zirvesinin üzerine gelmiş durumda. Bu eski zirvesini geçmesi de an meselesi. Bugünkü seans içinde bile bu noktaların üzerine atabilir ki Bollinger Band'da da önünde güzel bir alan var ve bu kanalın da ağzı açılmış vaziyette gördüğünüz gibi bundan sonraki yükseliş biraz daha hızlı olmasını beklediğim E T F'lerden bir tanesi. V Y M'ye geçiyoruz.
Bunun benzeri çok fazla olan bir E T F. Bu bir temettü ödeyen şirketleri, güzel temettü ödeyen şirketleri bünyesinde bulunduran bir E T F. Bu E T F'e benzer birçok E T F var. Fakat benim incelemelerim sonucu dediğim gibi en popüler olan ve kazancı en stabil olan E T F'lerden biri. Çok daha yüksek kazançlar getiren E T F'ler var ama kayıpları da bir o kadar fazla olabiliyor. Biz genel itibariyle bizim sistemimizdeki gibi senede en az iki ya da üç defa alım fırsatı vermeye yakın olan yatırım araçlarını tercih ediyoruz. Bu E T F de bu sisteme uygun E T F'lerden bir tanesi. O geçen hafta oldukça güzel bir alım fırsatı vermişti. Zaten görmüş olduğunuz gibi bir pozitif uyumsuzluk da söz konusuydu ve pozitif uyumsuzluk gerçekleşir gerçekleşmez de diğer E T F'lerden çok daha hızlı bir şekilde kendini R S I ellinin üzerine atmayı başardı. Hatta yetmiş noktasına da çok fazla yaklaşmış durumda. on puan gibi bir dilim kalmış önünde. Çok kısa bir sürede de kar realizasyonu yaptıracak verimli E T F'lerden bir tanesi. Şu anda eski zirvesine yaklaşmak üzere. Öncelikle bu noktayı, yani yüz otuz üç noktasını test etmesini bekliyorum. Ondan sonra da ilk hedefi yüz otuz beşler ama yakın vadede beklediğim asıl değer yüz elli dolarlar civarı ki buraya da hızlı bir şekilde geleceği kanaatindeyim. Evet, şimdi ülke E T F'lerine geçiyoruz ve benim bu yorumlara başladığım günden beri söylemeye çalıştığım şey Avrupa piyasasının çok daha canlı olduğunu, Amerika'nın bir adım daha önünde ekonomik olarak ilerlediğini söylemeye çalışıyorum. Bu konuda da piyasadaki yorumcu arkadaşlarla ciddi şekilde ayrışmış durumdayız. Ben enflasyon olarak veya faiz indirimi olarak Amerika'nın bir adım önünde olan bu piyasaların çok daha hızlı hareket edeceğini düşünüyorum. Peki hangi piyasalar bunlar? Özellikle Alman borsası DAX. İşte bu borsaya direkt birebir yatırım yapabilme şansınız DAX E T F ile mümkün. Borsanın kendi adını taşıyan bu E T F'e yatırım yaptığınız takdirde Alman borsasına yatırım yapmış gibi düşünebilirsiniz kendinizi. Oradaki hareketlere çok benzer hareketler gösteriyor. Bunu geçen hafta da üstüne basarak söylemiştim. Evet, alım noktası verdi ve bu alım noktası verdikten sonra da o kadar güzel bir hareket gösterdi ki yeni rekorlar kırmaya başladı. Bugün itibariyle gaplı bir açılış yaparak oldukça yukarıdan bir açılış yaptı. Açıldığı noktaya göre biraz daha gerilemiş durumda ama bir önceki günün kapanışına göre de oldukça güzel seviyelere gelmiş durumda. Şu anda otuz beş nokta doksan üçler çok kısa vadede otuz sekiz ve kırkı zorlayacağını düşündüğüm E T F'lerden bir tanesi.
Ve bu süreci, yani alım noktasıyla kar realizasyonu yapacağımız nokta arasındaki bu sürenin bu kadar kısa olması E T F'in de ne kadar verimli olduğunu anlatıyor bize. Bakın iki Ocak tarihi itibariyle güzel bir alım fırsatı vermişti ve iki Ocak'tan sonra, yani yaklaşık yirmi günde gelmiş olduğu noktayı size burada gösterebilirim. yüzde dokuz gibi bir kar gerçekleşmiş durumda ve bu karı da cebimize koyabilmemiz için yetmiş noktasının üzerine de atmış. Bundan sonra yapmamız gereken şey artık bu R S I'yi yakın takibe alarak bunun kafasını aşağıya doğru çevirdiği noktayı beklemek lazım. Bu olay gerçekleşir gerçekleşmez de kar realizasyonumuzu yaparak bu yüzde dokuz, yüzde onluk marjı artık realize etmemizin zamanı geldiğini gösteriyor bize. Dediğim gibi şu anda bildiğiniz gibi DAX borsasıyla Nasdaq borsası arasındaki makas da o kadar daraldı ki, e, neredeyse DAX Nasdaq fiyatlarına yaklaşmış olacak. Bunu da yakından takip ediyoruz. Evet, ikinci ülkemiz Çin. Çin üzerinde bir sürü, e, haber akışı söz konusu. O yüzden de bu grafikler sürekli inişli çıkışlı hareketler gösteriyor. En hareketli borsalardan bir tanesi. Hangi gün nasıl hareket edeceğini kestirebilmek ya da ivmesini sezebilmek mümkün değil. O derece hızlı hareket gösterebilen, bazen çok ciddi kazançlara, bazen de çok ciddi kısa vadeli düşünenler için tabii kayıplara sebep olan ama genel perspektifine baktığınız zaman oldukça da istikrarlı ve sevdiğimiz E T F'lerden biri. Geçen hafta alım fırsatı vermişti on Ocak tarihinde ve o tarihten sonra da gerçekten güzel bir yükseliş gösterdi. Yaklaşık yüzde yedinin üzerinde bir kazanç sağlamış durumda. Şu anda kararsız bölgenin içine girmiş. Bugün kötü bir açılış yapmış olmasına rağmen bu kaybını hemen telafi etti ve şu anda binde yetmişlik bir kayıpla yoluna devam ediyor. Bugün için söylüyorum bunu. Ama bugün bu kaybı telafi etmiş olması da oldukça sevindirici bir olay. Bu yükseliş bundan sonra da devam edecektir. Çok hızlı sürelerde kar al bölgesinden alım noktasına gelen endekslerden birini takip ediyor. O yüzden diğer E T F'lere göre biraz daha sık takip edilmesi gereken bir E T F olarak değerlendiriyoruz. E V S'ye geçiyoruz. Bu Singapur borsasını gösteren bir E T F, oraya yatırım yapan bir E T F ve bu bahsetmiş olduğum ülke E T F'lerinde Alman borsasından sonra en istikrarlı hareketleri sergileyen E T F'lerden bir tanesi.
Geçen hafta beklemiştik alım fırsatı verir mi diye. Maalesef bize alım fırsatı vermedi ve beş Ağustos tarihinde vermiş olduğu alım fırsatıyla yoluna devam ediyor. Eğer burada bir fırsat yakalayabilmiş olsaydık oldukça iyi olacaktı. Çünkü güzel hareketler sergileyen, Amerikan piyasasından da direkt etkilenen borsalardan bir tanesi. Yakın takibi alın. Şu anda bir işlem yapmanıza gerek yok. Kararsız bölgede burada yön tayini yapamıyoruz bildiğiniz gibi. Onun için takip etmekte fayda var. Evet, Hindistan borsasına geçiyoruz. Hindistan borsası da çok beklenmedik hareketler yapıyor ve epey bir süredir de düşüş trendinde olan bir borsa. Fakat bu Amerika'daki gelişmelerden sonra o da bu durumdan etkilenecektir ve ben artık dip oluşumlarının yaşandığı bir borsa olarak düşünüyorum ve buradan itibaren de bir geri dönüş yapacaktır. Şu anda alım noktasında olan bir E T F ama şimdiye kadar bahsettiğimiz E T F'ler içinde emtia E T F'lerini saymasak en riskli hareketleri sergileyen E T F'lerden biri. O yüzden ilk aşamada dönemsel olarak değerlendirmenizde fayda olduğunu düşündüğüm bir yatırım aracı olarak bakabilirsiniz. Evet, emtia E T F'lerine geçiyoruz ve bu E T F'lerden önce U N G'ye bakıyoruz. Doğalgazı takip eden bir E T F, birebir doğalgaz fiyatlarına göre şekilleniyor zaten. Çok yakın zamanda bir alım fırsatı vermişti bir Kasım tarihi itibariyle ve ondan sonra da güzel bir yükseliş trendi gösterdi. Size her zaman söylediğim bir olay var. Altın dışındaki hiçbir emtiaya ben uzun dönem yatırım yapılabilir gözüyle bakmıyorum. Çünkü bu emtiaların enflasyonist bir yapısı olduğu için sürekli baskıya maruz kalan, e, yatırım araçları. Dönemsel olarak çok güzel değerlendirilebilecek enstrümanlar ama kendi dönemi bittikten sonra da kurtulmamız gereken yatırım araçları olarak düşünüyorum. Eğer orta vadede bir kazanç sağlamak istiyorsanız değerlendirebileceğiniz bir E T F olarak bakabilirsiniz. Dediğim gibi burada bir Kasım itibariyle alım fırsatı veren emtia kar al realizasyonu yaptırmış bize bu noktalardan, on dokuz dolarlardan, ondan sonra ufak bir geri çekilme yapmış ve kararsız bölgenin içinde yoluna devam ediyor. Yükselme ihtimali oldukça yüksek çünkü Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasından da destek görmüş ve yönünü tekrar yukarıya doğru çevirmiş. Muhtemelen ilk hedefi yirmi bir nokta elli üçler, yani bir önceki tepeyi test etmek üzere yola çıkacaktır ve onu da tamamladığı zaman güzel bir çanağı da tamamlamış olacak. Burayı kırıp kıramayacağını bilemeyiz ama kıramadığı takdirde kulbunu yapmaya çalışacaktır. Eğer bu noktayı da geçerse bu yükseliş yirmi yedi dolarlara kadar hızlı bir şekilde hareketlenebilir. Bu konuda da uyarmak istiyorum. Çünkü önünde de oldukça güzel bir alan var. U S O'ya geçiyoruz. Bu bizim zaten petrol grafiklerinden takip ettiğimiz bir E T F. Dolayısıyla birebir aynı hareketleri yaptığı için çok fazla konuşmaya değer yok. Dönemsel yatırım araçlarından bir tanesi. Yükseliş trendinin üzerinde bize on beş Ocak tarihi itibariyle güzel bir kar realizasyonu yaptırdı ve oradan aşağıya doğru tepkisini alarak geldi. Buralarda bir süre oyalanabilir. Yükseliş trendinde olduğu için bu tekrar devam edecektir. Başının belası seksen üç dolarları bir türlü geçemiyor. Bu son denemesinde bir miktar geçmişti ama tutunamayarak tekrar bir geri dönüş yaptı. İlk hedefi Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasına kadar bir geri çekilme yaşayacaktır ki bu da R S I ellilere denk geliyor. Burayı destek yapabilirse bu yükseliş trendinin üzerinde kaldı diyebiliriz ve tekrar bu seksen üç noktalarını test etmek üzere hareket edebilir. O konuya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakır'a geliyoruz. Bakır bir ara oldukça güzel hareketler yapmıştı ama epey bir süredir de düşüş trendi içinde olan bir yatırım aracı. Dönemsel olarak gene değerlendirilmesi lazım ve bu alım bölgesiyle kar realizasyonu yaptığımız bölge, yani değerlendirdiğimiz bölgesi çok kısa olan yatırım araçlarından biri. Dolayısıyla kısa dönemlerde güzel kazançlar bırakabiliyor. Bakın burada otuz bir Aralık tarihi itibariyle çok güzel bir alım fırsatı vermiş ve on beş Ocak itibariyle de, yani on beş yirmi gün içinde de kar al bölgesine gelmiş ve güzel kazanç bırakmış bir yatırım aracından bahsediyoruz. Bu düşüş trendini kırmaya çalıştı. O da üzerinde tutunamayarak bir geri dönüş yaptı. Onun da ilk hedefi R S I'nin elli noktası. Oraya kadar bir geri çekilme yaşayacaktır muhtemelen. Burada tutunur mu tutunamaz mı onu pek bilemiyorum ama bir süre buranın üzerinde hareket etmesi de son derece doğal. Bakırın yükselebilmesi için bu üçgen kıskacından kurtulması lazım. Burada yapmış olduğu zikzak hareketini belli bir süre daha devam ettirecektir ama dediğim gibi kısa dönem bakıldığı için siz sadece R S I grafiğini takip etmeniz yeterli. Evet arkadaşlar, E T F değerlendirmelerimiz bu kadar. Ben yurt dışı piyasalardan son derece pozitifim, olumlu bakıyorum ve bu yükselişlerin devam edeceği düşüncesindeyim. Ama olaylara böyle günlük, haftalık bakarak değerlendirme yapmayın. Uzun vadeli bakış açısıyla stratejimize uygun şekilde hareket ederseniz bu dalgalanmalardan çok fazla etkilenmezsiniz. Evet, zaman zaman düzeltmeler yapabilir. Bu son derece normal ama biz zaten fırsatları kovalıyoruz. En düşük noktaları takip ediyoruz. Ne kadar kriz olursa olsun emin olun ki en az etkilenecek olan, e, portföyler bizimkiler olacaktır. Bunu geçmiş dönemdeki grafiklere bakarak da anlamanız mümkün.
Dünyanın yaşamış olduğu büyük krizlere bakın ve bizim stratejimize uygulayın. O olaylardan ne kadar etkileneceğini görmeniz mümkün. Bu çöküşlerin ne zaman geleceğini de kimse kestiremez. Zaten bu tür olaylar aniden gelişen olaylardır. Önemli olan sizin ne kadar sağlam hareket ediyor olabilmeniz. Olaya bu perspektifte bakarsanız rahat edersiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar.